Henüz 12 yaşındaki bir öğrenci okul bahçesinde dehşet saçtı. Yanında getirdiği tüfekle okul müdürüne ateş etti. O dehşet anları saniye saniye kameraya yansıdı. Sabah ders zili çalmak üzereyken okul bahçesi bir anda silah sesiyle yankılandı. Olayın adresi Mersin Anamur'daki Çarıklar Ortaokulu'ydu. İddiaya göre 12 yaşındaki bir öğrenci yanında getirdiği tüfekle okul binasına yaklaştı. Küçük çocuk o sırada okul önünde oturan okul müdürünü hedef aldı. Hızla yaklaşan çocuk elindeki silahla tetiğe basarak dehşet saçtı. Okul müdürü kanlar içinde kalırken saldırgan olay yerinden kaçmaya çalıştı. İhbar üzerine bölgeye hızla jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Ağır yaralanan okul müdürü olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaçan çocuksa jandarma ekipleri tarafından kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Saldırı sonrası okulda eğitim ve öğretime ara verildi. Ağır yaralı müdürün hayati tehlikesi sürerken olayla ilgili çok yönlü soruşturma devam ediyor.